Siz ne, ne yapıyorsunuz ya siz? Siz ne yapıyorsunuz?
Bir daha da yoluma çıkmayacağım. Çıkarsa var ya. Ezerim. Bu aşiret işlerine.
Oradan değil anne.
Yapamam.
Hadi. Al çek sen de. Oh, bir de buradan. O zaman buradan da Alisa öpsün. Bir de buradan öp. Ben de seni öpeyim. Bir de buradan. Oh, çok güzelsin. Ay çok güzelsin. <laughs> Ruj oldu yanakları. <laughs>
Bak burada.
Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben günlerdir yoktum burada ama bugün geldim çok şükür. Daha iyiyim çünkü. Birazcık hastaydım. Böyle ağzım burnum patladı. O yüzden böyle hiç çekmek istemedim. Bugün çok daha iyiyim ama çok şükür artık aranızdayım. Kahvem pişti. Şimdi balkona çıkacağım. Kahvemi balkonda içeceğim çünkü bütün işlerim bitti. Yanına bir de şöyle Churchill yaptım. Ay bunu çok koydum galiba. Bu arada bu fincanlarım yeni. Şöyle zebralı. Bir tane de böyle mavili vardı. Instagram'a Reels olarak çekip atmıştım. Aslında buraya da çekmiştim ama e, hastalığımdan dolayı böyle atamadım. Olmazsa böyle bir kargo açılımı videosu çekmiştim burası içinde. E, onu böyle bir yere eklerim olmazsa bu videomun. Şimdi şöyle soda da ekleyeceğim. Ay az önce bir kaza yaşadım. Tam böyle sodayı döktüm. Bir köpürdü ki böyle bildiğiniz buralardan aşağı aktı yani bardaktan aşağı. Şu an tepsim falan battı. Mecbur değiştireceğim artık bunu. Onu da Instagram'a çekmiştim hatta story olarak. Ay neyse, takip edenler görmüştür zaten. Neyse şu kalanını bari üstüne dökeyim. Herhalde birden döktüm. Birden dökünce de böyle bildiğiniz köpürdü köpürdü buradan aşağı aktı. Baksanıza. Neyse makineye atarım. Bunları makineye atıyorum kızlar. Çok güzel şöyle. Çok da güzel oluyor, böyle bembeyaz oluyorlar. Bazen çünkü kahve falan da taştığı oluyor. Mesela şurada minik bir kahve lekesi de var. Artık bunların hepsini atarım ben bir makineye. Şunu kaldırayım. Sunum munum yok. <laughs> Hava da böyle birkaç gündür grili. Ay inşallah dökmem ben bunu. Yani böyle çok sıcak basık bir hava var. Yani yağmur böyle ara ara yağıyor. Mesela dün yağmıştı ama bugün yok. Böyle değişik bir hava var. Ay bunları da bakın. Bunları da yine Elsiva'dan almıştım. Şuna cevizle fındık koydum.
E, şu tepsiyi yine şeyden aldım, Elsiva'dan. Şu vazoyu aldım. Bende bir tane mavi vazo vardı biliyorsunuz ki, onu çok seviyordum. O kırıldı. O yüzden ben de yine gittim böyle mavi bir vazo aldım. Yine Elsiva'dan. Çünkü o eskisini bulamadım. Kalmamış. O yüzden bunu aldım. Bu da çok uygundu. üç yüz liraydı. Bir de şunu aldım böyle. İçine de şu benim küçük mumlar var ya. Onları koydum. Akşamları böyle yakıyoruz. Çok güzel oluyor. Şunu da Trendyol'dan almıştım. Bu da şöyle. Ama şu an herhalde yansa da belli olmaz gündüz olduğu için. Bunu böyle akşam gösteririm size. Böyle sizinle sohbet etmeyi de özlemişim. Kaç gün oldu ben video atmayalı? Sanırım bir on günden fazla oldu herhalde. on gündür falan çekmiyorum. Aslında çekmiştim kızlar böyle bir iki gün. Ee, ama böyle devamı gelmedi. Hem de böyle izledim. Şimdi benim şu dudaklarım, bakın hatta iz kaldı şurada. O kadar çok uçuklandı ki böyle dudaklarım. Ateşten sanırım. Böyle ateşim vardı çünkü ellerim, ayaklarım böyle buz gibiydi. Ee, sonra işte hastaneye gittim, serum aldım. Ee, S R P'm yetmişe çıkmış. Yani kanımda enfeksiyon çıktı. Hatta antibiyotik kullandım beş gün. Ee, bin miligramlık bir antibiyotik kullandım beş gün boyunca. Çok şükür şimdi iyiyim. Ama o S R P'nin yüksekliği beni böyle bildiğiniz yatırdı. Yani üç dört gün boyunca şu kafamı kaldıramadım yataktan. E, artık dayanamadım. En son böyle Çağrı dedi ki bu böyle olmayacak, sen bir doktora git en iyisi. İşte arkadaşımız var İsmail, o geldi sağ olsun, beni götürdü doktora. E, işte kan değerlerime falan baktılar. Hemen böyle bir serum taktılar bana ama hani insanlar böyle normalde serum alınca bir kendine gelirsin ya. Bende asla öyle bir şey olmadı. Çünkü bu işte enfeksiyondan dolayı. Yani serumu aldım, eve geldim ama yine böyle bir iki üç gün yani şu kafamı kaldıramadım ben. Sonra işte antibiyotikler falan tabii ki bayağı işe yaradı. Antibiyotikle ayaklandım. Çok şükür iki gündür iyiyim yani. Kendime geldim, iyileştim. Dün temizlik vardı, ondan çekemedim. Dün güzel temizlik yaptık. Böyle nevresimleri falan söktüm ben de. İşte yatak örtülerimizi falan yıkadım. İşte böyle birkaç tane halı vardı böyle kirli olanlar, onları yıkadım. Derken dün böyle bayağı bir yoğun geçti. Bugün o yüzden böyle çok fazla işim yoktu ama yine de bizim ev birazcık büyük ve üç çocuklu olduğu için çok fazla kirleniyor. Bugün yine öyle üstten süpürdüm. İşte yıkanan halılar kurumuştu, onları serdim. İşte yatak örtülerini falan serdim. Almina'nınkini falan yıkamıştım, bizimkini de yıkamıştım dün. Yani anlayacağınız iş bitmiyor aslında. Dün temizlik vardı.
Bugün yapmasam olurdu belki ama yine de böyle yerlerde bir iki kırıntı görünce dayanamadım. Bütün böyle odaları süpürdüm yine bir. Çünkü dediğim gibi üç tane çocukla yani bu evin temiz kalması imkansız. Mesela şu an aynalar parmak izi yine. Daha sabah tozunu almıştım ama dün de silindi ama işte çocuklar sürekli gidiyor. Yani ben onlara yapmayın diyorum. Mesela Almina bu yaşlardayken asla dokunmazdı. Bilirdi yani böyle camları dokununca parmak izi olacağını. Ben ona hep söylerdim. Hatta birine misafirliğe gittiğimizde bile dokunmazdı. Ama ikizler böyle çok farklı. Yani ikizleri söylüyorum ama şuradan giriyor, şuradan çıkıyor. Derler yani bir kulağından giriyor, bir kulağından çıkıyor. Gerçekten o hesap yani. Buradan giriyor, şuradan çıkıyor. Asla dinlemiyorlar beni. Sürekli böyle şeyler, işte aynaları öpüyorlar. Bir değişik değişik hareketleri var yani. Asla böyle anlamıyorlar beni yani. Yapmayın diyorum, bak pis oluyor diyorum ama yok. Beni dinleyen yok yani. Ay. Churchill yazın çok iyi gidiyor. Gerçekten böyle kahveyle. Bir de birkaç gündür annem böyle rahatsız. Midesinde ağrı var. Ee, sürekli böyle hastaneye gidip geliyorlar kız kardeşimle. Biraz böyle ona da canım sıkıldı aslında. Kaç gündür böyle aklım annemde. Önce safra kesesi dediler. Ameliyat dediler. Başka bir hastanede demişlerdi safra kesende taş var diye. Sonra başka işte Çamsakura'ya gidiyor. Orada da işte testlerini falan yapıyorlar. Böyle tomografi falan çekiyorlar karnından. Ultrason çekiyorlar. Ee, amca ameliyat dediler. Ameliyat olacaktı yani kadın. Sonra doktor işte raporları bir bakıyor ki yani diğer hastanede safra kesesinde taş çıkıyor ama onların yaptığı testlerin hiçbir, hiçbirinde safra kesesinde taş falan çıkmıyor. Neyse ameliyat demişlerdi. O iptal oldu. Şimdi başka bir bölüme yönlendirdiler. İşte o da böyle birkaç gündür gidip geliyor. Biraz böyle aklım annemde de açıkçası. Ee, inşallah hayırlı sonuçlar alır. Çünkü bayağı bir ağrısı var. İşte zorlanıyor böyle uyku, uyku falan uyuyamıyor. Bakalım ne çıkacak. Allah hasta olan herkese şifa versin inşallah. Zor yani. Kahvemi içeyim. Ee, okul saatimiz geliyor. Okula gidip geleceğiz. Dünden birazcık yemeklerim var. Ee, biraz barbunyam var. Tavuklu pilavlı barbunya yapmıştım dün. Barbunyadan var. O yeter gibi. Ama pilav çok azıcık. Yani bir tabak anca herhalde çıkar. Onu da Almina muhtemelen yer okuldan gelince. Herhalde bir e, pilav eklemem lazım yanına. Çorba yapar mıyım bilmiyorum. Çorba çok içilmiyor artık. Yaz geldi ya. E, artık tam böyle sıcak geldiğinde artık soğuk çorbalara başlarız.
Herhalde bir pilav yaparım tekrardan yanına, yeterli gibi. Ben akşam dışarı çıkacağım zaten. Esra ile buluşacağız bugün. Vallahi onu da çok özledim. Ne zamandır görüşmüyoruz. Onun da kayınpederi vefat etti. Böyle her şey üst üste geldi yani anlayacağınız. O kadar hastaydım ki gidemedim başsağlığına. İşte bugün öyle buluşacağız, akşam bir kahve içelim dedik. Aslında kayınvalidesine gitmeyi çok istiyordum ama işte gidemedim. Hastaydım yani, bir hafta yattım ben de evde. Artık bir gün giderim Esra ile birlikte bir akşam. Öyle kayınvalidesini tanıyorum çünkü. Öyle yani, ben de durumlar böyle kızlar. Hadi bas bakalım. Evet, ona basacaksın aşkım. Okula gidiyoruz şimdi Almine'yi almaya. Kızların saça başa bakar mısınız? Nasıl dağınık. İkisi de yatıyordu. Kaldırdım. Okula gidiyoruz şimdi. Ben de şöyle bir tane etek geçirdim. Elbiseyi çıkarttım üstümden. Bir de terlik giydim. Anahtarlarımı aldım. Hemen bir koşu gidip gelelim. Hadi bakalım. Şimdi mutfağa girdim. Her gün ne yemek yapacağım diye inanın şaşırıyorum artık. Yani böyle bazen tıkanıyorum. Acaba bugün ne yapsam diye. Dünden birazcık barbunyam var kızlar. Onu böyle etli falan yapmadım. Normal sade yapmıştım. Ee, havuçla patates koydum içine. Hani öyle ne kıyma ne tavuk veya et falan hiçbir şey koymamıştım. Çünkü pilavı tavuklu yapmıştım. Tavuklu pilav olarak. Şimdi o pilav bitti. Yeni pilav yapacağım. Islamıştım. Su da kaynamış. Şimdi onu yapacağım. Şimdi pilavı da böyle boş yedirmeyeyim diyorum. Ee, dün şeyden fileden şey almıştım. Döner almıştım. Hemen dedim bunu ısıtayım. Pilavların yanına döner koyarım dedim. Yani başka da bir şey bulamadım yani. Ee, bunu da iyi ki almışım valla. Yanına da birazcık böyle patates kızartırım şimdi airfryer'da. Biraz da böyle şey yaparım. Soğan söğüş yaparım. Yanına bir de domates koyarım. Mis gibi olur. Ben çıktım, arkadaşımı almaya gidiyorum. Şu an saat sekiz buçuk ve hala hava kararmadı. Gerçekten çok güzel. Yani yazı o kadar çok seviyorum ki böyle en azından gün bitmiyor. Kışın böyle hava erken kararıyor falan. Böyle benim psikolojim çok bozuluyor kışın. Ee, yani ben gerçekten tam anlamıyla yaz insanıyım. Çok seviyorum. Yaz geldi ya, yani benden mutlusu yok. Bir de şu okullar tatil olsa harika olacak. Çünkü böyle oturmak istiyoruz şimdi akşamları. Ama böyle ertesi gün okul var ya, böyle şey yapamıyorum yani, çok oturamıyorum. Saat böyle on iki, on iki, on iki buçuğa kadar anca durabiliyorum. Sonra uyumak zorunda kalıyorum. Çünkü ertesi gün okul var. Sabah sekizde uyanacağım falan. Ama böyle tatil olsa otur yani istediğin kadar.
Arabayı park ettik yukarı. Şimdi aşağı doğru yürüyoruz kafelere doğru. Kankimle buluştuk günler sonra. Neydi içeceğin adı Esra? Fıstıklı soğuk kahve. Tadı o, o gofretli böyle fıstıklı.
Soğuk kahve gofretli.
Ama tadı o kadar güzel ki. Yani şahane bir şey kahve dünyasında.
Mutlaka deneyin.
Mutlaka deneyin. Aşırı güzel yani böyle bir lezzet olamaz. Çok iyi.
Ve mesela tatlı da yemek istiyorduk. Aslında tatlı da alacaktık ama kesti yani.
Aynen. Kesti. Yani tatlı almadık. Bunu içiyoruz. Çok böyle baymıyor tadı. Bir de içine bize şey koydular. Espresso koydular. Biraz da kahve koydular. Aşırı güzel oldu yani. Bayağı güzel.
Daha önce
Şimdi eve geldim kızlar. Saat on bire geliyor. on bire beş var. E, arabayı park ettim. Şimdi eve çıkacağım artık. Birazcık böyle yağmur yağıyordu. Islandık böyle birazcık ama çok böyle e, ince ince atıştırıyordu. Biraz giderken aslında çok güzeldi hava, sıcaktı ama sonradan böyle yağmur yağınca bayağı bir soğuk oldu. Üşüdük. O yüzden kalktık yani. E, videomu burada kapatıyorum. Eve git çıkınca çünkü editimi yapacağım. Hepinizi öpüyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, iyi geceler.